Namaste, hoş geldiniz. Bu hafta sizlere alın bölgesindeki kırışıklıkları açacak ve uzun vadede yok edecek bir alın egzersizi göstereceğim. Elimizi alnımıza yerleştiriyoruz. Kaşların hemen üzerinden başlayacak şekilde. Orta şiddette olsun. Ne çok bastırıyorum elimin ne çok hafif. Ve kaşları kaldır. Bu şekilde 10 saniye kadar bekle. Kaşlarını ve alnını şu an güçlendiriyorsun. Bunu fark et. Ve bırak önce kaşları, sonra eli rahatla. Bir kez daha yapalım. Elini yerleştir alnına. Orta şiddette baskı uygulayıp kaşları kaldır. 10 saniye bekle ve bırak. Burada çok yapılan bir yanlıştan bahsedeceğim. Lütfen onu o şekilde yapmayın. Burada genelde eli alnına yerleştirip böyle eli kaldırarak kaşları bu şekilde kaldırmaya çalışılıyor genelde. Bir yanılgı bu. Eli yerleştirip kaşı kaldırıyoruz. Böylece aslında şu şekilde görünüyor. Fakat elim burada alnımda kuvveti arttırmak için duruyor. Buna dikkat ederseniz sevinirim. Bunu en az 5, en fazla 8 set her gün uygulayın. Alnınıza botoks mu yaptınız gibi sorularla karşılaşmaya başlayacaksınız. Çok etkili, çok kuvvetli bir poz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şifa olsun. Namaste.